Anadolu topraklarının kardeşlerimizdir. Kutsal kardeşlerimizdir. O bakımdan olaya böyle baktığımızda çağdaş dünyada dünyanın gittiği bir yer var. Dünya siyasal düşünceler tarihinde dünyanın geldiği en ileri siyasal yönetim biçimi çoğulcu, özgürlükçü demokrasidir. Dünyayı biz demokrasiyi bir keşfetmedik.
Peki Sayın Vekilim,
Bu noktada giderken işte bu kriterlere uygun hareket edersek eğer, iktidarıyla, muhalefetiyle, parlamenter sistemin gereklerini yaparsak eğer, insanların temel hak ve özgürlüklerini kullanmasında çağdaş kriterlerle hareket edersek, böyle çatışmalı ortamlardan uzak durmamız gerekir. Ben beklerdim ki Sayın İçişleri Bakanımızın, Sayın Valimizin uygar bir devlet yönetim anlayışı göstererek işçi sendikalarımızın temsilcileriyle, DİSK Genel Başkanı'yla, Hak İş Genel Başkanı'yla, KESK Genel Başkanı'yla oturup gereken güvenlik önlemlerini sağlayıp bir karnaval havası içerisinde, özlenen bir tablo içerisinde işçilerin, emekçilerin 4P'den yaşadıkları, 4C'den yaşadıkları, belediyede çalışan taşeron işçilerin yaşadıkları sorunları, emek dünyasının sigortasız çalışanların, merdiven altında çalışanların, kayıt dışı çalışanların sorunlarını bir ifade etsinler ve Türkiye'de gerçekten emek ve sermaye içerisinde bir çatışmadan çok uzlaşma kültürünün topluma yansımasını ve bunun iktidarın sorumlu olduğunu düşünüyorum. Yani esas sorumluluk burada devlet gücünü kullanan iktidarın sorumluluğudur.
evet.
Biz muhalefet olarak, Cumhuriyet Halk Partisi olarak şüphesiz biz iktidar muhalefet olarak biz bu dili kullanmaya, barış dilini kullanmaya, sevgi dilini kullanmaya çabalıyoruz ve mesajlarımızı bu yönde verdik.
Şimdi diğer konuklarıma da söz verebilmem için,
Bu tabloların Türkiye'ye yakışmadığını ifade etmek istiyorum.
evet, evet, çok elbette hepimiz evlatlarımız için üzüldük.
Üzüldüğümüzü ifade etmek istiyorum.
Sizin herhalde farklı bir söyleminiz var Adnan Bey.
Evet.
Hemen onu kısaca alayım, hemen Sayın Hocama döneceğim.
Tabii ki. Bir sivil toplum kuruluşu olarak Avrupa Gazeteciler Derneği, dolayısıyla yine mensubu bulunduğumuz Başkent Uluslararası Barış ve Kardeşlik Platformu, ayrıca bunun bir yayın organı olan Uluslararası Sivil İnisiyatif Gazetesi olarak bizler de hızlı gelişim ve değişim üzerine kurulu dünyamızda bireyin ve toplumların etkileşimi olmaması zaten tuhaf olur düşüncesindeyiz. Dolayısıyla Sayın Vekillerimin söylediklerine harfiyen oradan bakış açısıyla katılıyorum. Fakat bir de empati yapmanızı rica ediyorum.
Doğru.
Şöyle, sonuçta aynı ülkenin çocuklarıyız. Polisler de sonuçta dışarıdan gelmiş bir insanlar grubu değil. Şimdi sevgili vekilim, düşünün ki ellerinde sapan, demir bilyalar ve savaşa gelen marjinal bir grup.
Kamuya ait tüm malları yakan, kıran. Düşünün, kendi aracınızda orada gidiyorsunuz ve birden sizin aracınıza saldırıyorlar, camlarını kırıyorlar. Bu araç sizin de olabilir hocam. İçinde kızınız var, eşiniz var. Yani saldırgan bir grup var. Elbette ki çok doğru söylüyorsunuz. Dediklerinize sarfiyen katılıyorum.
Çünkü diğer şehirlerde itidalli herhalde olmuş her şey.
Fakat 1976'da efendim adada, İstanbul'da
Bir tek İstanbul'a özgü.
İstanbul'da tabii.
tarih, yani 1976'da 77'de adada 1 Mayıs kutlamaları var.
İstanbul'a özgü.
O kadar medeni bir şekilde kutlama yapılıyor ki. Yani bunu dünya izliyor.
Evet.
Dünya kamuoyu izliyor. Yani 1 Mayıs İşçi Bayramı'nın harbe döndürülüşünü izliyor.
Evet.
Evet.
Yani bu bir haksızlık düşüncesindeyim.
Çok üzücü.
Çünkü hükümete kızabilirsiniz, Tayyip Erdoğan'ı sevmiyor olabilirsiniz. Ama bu bize ait malların yıkılıp dökülmesi anlamına gelmez ki. Yani onun sandık gelir önünüze, oyunuzu vermezsiniz medeni ülkelerde olduğu gibi.
Evet.
Buraya girerek bir cümle hemen Gül Hanım.
Tabii, tabii.
Şimdi Adnan Bey'in şunu güzel şey yapmak isterim. Ben de katılıyorum. Demokrasilerde şiddet bir hak arama biçimi olamaz. Yani o görüntüleri maske takıp taşla polise saldıran bir mücadele anlayışını bir demokratik hak olarak görmüyorum ben de. Biz şiddetin her türlüsünü reddediyoruz. O görüntüleri asla kabul etmiyoruz. Devlet güçlerine taşla, sopayla saldıran bir anlayış bir mücadele yöntemi olarak kabul etmiyorum.
Siz de tasvip etmiyorsunuz değil mi?
Ben de tasvip etmiyorum.
Tasvip.
Sadece eleştirdiğimiz konu budur. Bu çerçevededir.
Tabii.
Ben de kabul etmiyorum tabii ki.
Tabii.
Ayrıca ilaveten, çok özür diliyorum hocam, şunu ilave etmek istiyorum. 1 Mayıs alanına ben gezdim, gördüm. Yani kendimce, yani kendi bakış açımla değerlendirdim. Hakikaten orada bir inşaat alanı var. İyi ki de oraya izin vermemişler. Çünkü orada sarfiyat malzemesi, yani insanlara taş vesaire atılacak bir sürü malzeme var. Yani onlara bir müsaade etselermiş vekilim, hakikaten iş daha da çığırından.
Evet.
Çünkü görüntüde de izliyorsunuz. Kendi arkadaşı, kendi arkadaşının kafasına taşı atıyor, orada bayıldı. Çocuk ölebilirdi de.
Evet.
Yani hüzünlü ya, bu bizim gibi Anadolu'da bir sürü medeniyetin üst üste bindiği, birbirine halka halka geçtiği, bir sürü kültürlerle yoğunlaşıp taşlandığımız bir Anadolu insanına bu yakışmıyor.
Yani çok hüzünlü bir tablo ve Türkiye için adına olmaması gereken. Yakışmıyor. Bu noktada Adnan Bey, ben izninizle şimdi de hocama döneceğim.
Yakışmıyor.
Bugün aslında benim makale konumdunuz efendim. Türkiye'm Batmaz başlığıyla bir makale hazırladım. Vatan Gazetesi'nde yer alıyor ve sitelerde yer alıyor. Türkiye'm Batmaz sizin torununuzun ismi ve soyadı. Ne kadar bir öncüsünüz ki, ne kadar vatanınızı seviyorsunuz ki çocuklarınızdan torunlarınıza kadar isimde bile memleket kokusu var. Sizin bu Duygularınızı bilen bir kişi olarak. Sayın Hocam, şimdi Milli Merkez kuruluyor. Ben konuya izin verirseniz bu konunun dışına çıkmak şartıyla isterseniz burayı da tabii siz elbette ki duygularınızı yansıtacaksınız.
Ama buraya ait de söyleyeceklerim var birkaç cümle.
Ardından da herkesin merak ettiği Sayın Cindoruk'un önderliğinde Milli Merkez'in oluşumuyla ilgili de bizi bilgilendirirseniz seviniriz.
Tabii. <clears throat> Önce Sayın Vekilimizin ve muhterem Adnan Bey'in ifade ettikleri şeyler son derece gerçekçi, doğru, güzel ve de özellikle işçi haklarının zayi edilmesi noktasındaki tespitlerinize %100 katılıyorum. Efendim, bu bir sonuçtur. Evet, orada bir inşaat vardır. O inşaat nedeniyle geçen sene izin verilmişti. Bu sene verilmek istenmedi. Bu insana makul geliyor. Fakat bir başka makul şey var. Kitlelerin canı yanmıştır. İşçilerin canı yanmaktadır.
Evet.
Bunu örtemeyiz. Bunu görmezden gelemeyiz. Taşeronluk diye bir laf çıktı. Nereden geldi bu? Nedir bu? Biz biliyoruz, önceden biliyoruz. Suudi Arabistan'dan biliyoruz. Suudi Arabistan'da bir takım o temsilciler geliyorlar. Türkiye'den veya bir başka ülkeden 15, 20, 50, 100 tane işçi buluyorlar. İşte günlüğün şu kadar diyorlar. Nüfus kağıdını adamın alıyor, pasaportunu alıp götürüyorlar. Orada o işçileri istedikleri firmalara satıyorlar. Şu kadar işte 100 liraya günlük diyor faraza. Kendi 300 lira alıyor, işçiye 100'ünü veriyor, yarısını veriyor. İşçinin pasaportunu da aldığı için bir yere de gidemiyor adamcağız. Onun kölesi haline geliyor.
Evet hocam.
Zaten köleliğin bu devamıdır.
Çağdaş. Aynen öyle.
Şimdi burada ne oldu? Böyle bir konu bundan önceki, bu iktidar öncesi böyle bir konumuz yoktu. Şimdi bir taşeronluk çıktı biraz modern ifadeyle. Ne oluyor? Belediyeler işçi almıyor kendileri. Yandaşlar işçi alıyorlar dışarıdan. Efendim pazarlığı yapıyor. İşte yüzde bilmem şu kadarısını taşeron alıyor. İşçinin hakkını kesip onlar şey diyor. Şimdi burada insanların canı yanıyor. Canı yanıyor. Çocuklarına süt götüremiyor. Türkiye sıkıntıdadır. Bunu görmezden geldiğiniz zaman bu olur, daha şiddetlisi olur, daha şiddetlisi gelecek. Durun bakalım. Durun bakalım. Daha yolun başındayız. Onun için yani bir takım şeyleri görmezden geldiğimiz takdirde ve aman örtelim, üstünü örtelim. Bakınız İstiklal Savaşı öncesi önce bir hıyaneti vataniye kanunu çıkartıldı. Neydi bilir misiniz o? Savaşa girilmeden önce düşman işgal etmiş ülkeyi, ondan sonra bir takım ihanetler de ortaya çıkmıştır.
Düşmanı hoş görme, düşmandan tarafa olma, efendim işte düşmanı kabullenmek için nesihat grupları, akıl gruplar çıkartma, halkı böyle kandırmak için filan. Bir takım isyanlar çıkmıştır. Atatürk bakmış ki bu savaş yapılamaz, düşman kovulamaz. Önce ihanet ortadan kaldırmak lazım. İhanet-i Vataniye Kanunu 2 numaralı kanundur. O kanunla birçok insanları etkisiz hale getirmişler. Ondan sonra savaşı yapabilmişler.
O zaman
Şu anda müsaadenizle, şu anda Türkiye evet o kadar ağır şartlarda değil ama ciddi manada ağır şartlarda ve ihanet kol geziyor Türkiye'de. Özellikle de basında. Dolayısıyla bunları görmezden geliriz. Biraz daha görmezden geliriz. Sonra o bizi görür. Olaylar bizi öyle görür ki altında kalmayalım inşallah.
Sayın Hocam, küçük bir ara vereceğiz.
Evet.
Küçük bir aramız var ve bu aradan sonra sizden bu milli merkezle ilgili böyle kısa öz insanlarımıza vurucu bir açıklama bekliyoruz.
Tabii. Tamam. Tamam.
Evet, biraz sonra.
Milli Merkez.
Sevgili izleyenler, sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim bugün. Malum dünyanın en pahalı akaryakıtını kullanan ülkeyiz. Evet, dünyanın en pahalı akaryakıtını kullanan ülkeyiz ve size şöyle ilginç bazı tespitlerde bulunacağım. Sevgili izleyenler, dünyanın en ucuz akaryakıtını kullanan ülke Amerika Birleşik Devletleri olmasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en uygun akaryakıtını satıyor olmasına rağmen Amerika'da kullanılan bir cihazla tanıştıracağım size. Ve bu cihazı bugün tanıtım amacıyla ilk arayan 400 izleyicimize kampanyalı uygun fiyata yarı yarıya değil bedava göndereceğiz. Evet, yanlış duymadınız, bedava göndereceğiz sevgili izleyenler. Cihazımız nedir? Nasıl tasarruf ettirir? Onların sizlere anlatımını yaptıktan sonra birazdan numarayı anons edeceğim ve kampanyamız başlayacak. Mükemmel bir yakıt tasarruf cihazımıza yaklaşık %20 gibi tasarruf yaptıran bu mükemmel cihazımızı sizlere ücretsiz olarak göndereceğiz. Bakın şu anda elimde görmüş olduğunuz bandrollü, 2 yıl garantili ve Sanayi Bakanlığı'ndan izinleri alınmış olan bu mükemmel yakıt tasarruf cihazımız bir Amerikan ürünü, Amerikan menşei ve Amerika'da bu cihazımız 150 dolara satılıyor. 150 dolara. Türkiye'deki rakam karşılığı yaklaşık 300 TL. Şu anda bazı kanallarda 95 liraya kampanyası var. Ama bu cihazı şu anda bizleri izleyen, birazdan numarayı anons ettiğim andan itibaren hattımızı arayan tüm izleyicilerimize ücretsiz bedava göndereceğiz. Sevgili izleyenler, cihaz nasıl kullanılır? Ne işe yarar? Nasıl tasarruf ettirir? Gelelim bunlara. Bakın, Cihazımızın iki parça olduğunu hemen göstermek istiyorum. Bu iki parça cihazımız manyetik uçlara sahiptir. Bunu yakıt deposundan gelen hortuma takıyorsunuz. Ardından klips diyorsunuz. Başka yapmanız gereken bir işlem yok. Bu işlem sayesinde yakıt molekülleri sağa sola savrulmadan, çiğ gazı artık aracınızı dışarı atmadan tasarruf yapmaya başlıyor. Her 5 depodan bir deposu sizlere bedavaya gelmiş olacak. %20 gibi yakıt tasarrufu yapıyor ve yaklaşık bir ayda, örnek veriyorum ki 500 lira yakıta para veriyorsanız artık 500 lira değil, ne kadar para vereceksiniz? 400 lira para vereceksiniz. Bu cihazımızın normalde Avrupa'da, Amerika'da 150 dolara satış rekorları kırıyor. Biz de şimdi bu cihazı sizlere tanıştırabilmek için ücretsiz yapacağız bu cihazımızın fiyatını, bedava yapacağız ve bu 400 izleyicimiz alıp kullansınlar, çevresindeki insanlara önersinler diye ücretsiz göndereceğiz sevgili izleyenler. Bedava göndereceğiz. Şimdi gelelim kampanyaya. Birazdan numarayı anons ettiğim andan itibaren kampanyamız başlayacak ve bu kampanyadan bizleri ilk arayan 400 kişi 150 dolara Avrupa'da, Amerika'da satılan bu cihaza ücretsiz, yani bedava sahip olacak. Bu numarayı şu anda ilk arayan 400 izleyicimiz bu cihaza ücretsiz olarak sahip olacaklar. Kontürünüz yoksa çağrı bırakın. İlk 400 kişi arasına girdiğiniz takdirde arkadaşlarımız sizleri arayacaklar, adresinizi alacaklar ve bu mükemmel ürünü, bu mükemmel cihazı sizlere ücretsiz olarak gönderecekler. Şöyle bir şey düşünün sevgili izleyenler. Bu cihazı kullanmak neye benziyor biliyor musunuz? Sabah kalktığınızda tüm akaryakıta, dizel, LPG, benzin ki bunu üçünü de kullanabiliyorsunuz bu cihazımızı. %20 indirim yapıldığını duysanız ne olur? Çok sevinirsiniz değil mi? Çok mutlu olursunuz. Çünkü %20 indirim demek 5 depodan birisi bedavaya gelmesi demek. İşte şimdi aynı biz hani ürünümüze, cihazımıza o kadar güveniyoruz ki 400 izleyicimize bedava gönderiyoruz. Neden? Alsın, kullansın, Ahmet'e önersin, Mehmet'e önersin, Ayşe'ye önersin, Fatma'ya önersin ve bu cihazı rahat rahat kullanabilin diye. Bu cihazımız sadece ve sadece araçlar için değil. Evinizde kullandığınız LPG yani doğalgaz için de kullanabilirsiniz. Veya evinizde kullandığınız tüp için de kullanabilirsiniz. LPG ve doğalgazdaki yakıt indiriminin %15 olduğunda hemen hatırlatmak istiyorum ama aracınıza kullan.